Kahramanmaraş'ın başarılı sağlık kuruluşlarından H G Hospital'da nadir rastlanan ileri evre endometriozis vakası başarılı bir operasyonla tedavi edildi. Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Profesör Doktor Bülent Köstü ile Genel Cerrahi Uzmanı Doçent Doktor Fatih Mehmet Yazar'ın birlikte gerçekleştirdiği operasyonda bağırsaklara kadar ilerlemiş yapışıklıklar tespit edilerek cerrahi müdahalede bulunuldu. Profesör Doktor Bülent Köstü, endometriozisin tanısının genellikle geç konduğunu belirterek, hastamız yıllarca tanı konulamadan dolaşmış, şiddetli kasık ağrısı ve adet sancıları şikayetiyle bize geldi. Yapılan değerlendirmede bağırsaklara kadar ilerlemiş ileri evre endometriozis teşhisi konuldu dedi.
Hastamıza ameliyat yaptık. Hastamız derin endometriozis, e, bağırsak tutulumu olan endometriozis e, özelliği olan bir vaka. E, şöyle, genellikle tanı koymakta zorluk çekiliyor. E, yapılan yayınlarda ortalama tanı süresi on yıl olduğu görülmüş. Çünkü e, hastalıkta herhangi bir film ya da tahlil yok. E, film ya da tahlil olmadığı için e, hastalık daha çok hastayı dinleyerek tanı konuluyor. Yani şikayetlerini dinlemeniz gerekiyor. Günümüzde de hasta dinlenmesi azaldığı için, yani her şey tahlile ve filme döndüğü için e, bu hastalık genellikle tanı konmuyor. Bu hastamız da zaten uzun yıllar tanı konmamış. Sürekli kasık ağrısı şikayetiyle doktorlara başvurmuş. Gitmiş gelmiş herhangi bir tanı almamış. Biz tanısını koyduk. Hatta tanı koyduğumuzda endometriozisin çok ileri olduğunu, yani e, bu ileri endometriozis bağırsaklara invaz olur. Rahim, bağırsaklar, e, yumurtalıklar hepsi birbirine yapışır. E, ve ciddi yapışıklığa bağlı nodülleri var. E, onları tespit ettik. Daha yeni tanı aldı e, ve hastamıza tabii bunun cerrahisi de özellikle bir cerrahi. Yapışık olduğu için zor bir cerrahidir e, şeyle. E, biz hasta bir tabii cerrahi aldık. Bu cerrahide e, önemli bir e, operasyon oldu. Çünkü Fatih Hocam'la beraber genel cerrahide e, bağırsak e, rezeksiyonu yaptık. E, bu endometriozis bağırsağa çok fazla invaze olmuş. Genellikle kurtuluyor. Yani bu yapışıklar açılabiliyor ama bağırsağa çok fazla invaze olduğunda e, gerçekten bağırsaktan parça da çıkarmak gerekiyor. Bu tabii nadir bir durum ve çok e, bu ameliyat e, yapılan bir ameliyat değil. E, biz hastada bu yapışıkları açtık ve bağırsak rezeksiyonu yaptık.
Doçent Doktor Fatih Mehmet Yazar ise yapılan cerrahinin zorluğuna dikkat çekerek bağırsaklara invazyon gösteren nadir bir vaka ile karşılaştık. Kapalı yöntemle bağırsak rezeksiyonu gerçekleştirdik. Bu tarz ameliyatların kadın doğum ve genel cerrahinin işbirliğiyle ileri düzey merkezlerde yapılması büyük önem taşıyor ifadelerini kullandı.
Bu ameliyat özellikli bir ameliyat. Gerçekten kapalı yöntemle yaptığımız, bağırsağın son kısmına yakın olduğu için e, E, rahim bu bölgeye invazyon dediğimiz yapışma durumu meydana geliyor. Bazen bu yapışıklıklar ileri düzeyde oluyor. Yani bağırsağın içine kadar ilerliyor. Makattan kanamalarla da şey yapabiliyoruz, hastaları görebiliyoruz. Ancak bazı, bazı durumlarda e, obstrüksiyon dediğimiz bağırsak tıkanıklarına neden oluyor. Bu hastamızda ilişki esnasında e, ağrı, büyük abdest yaparken ağrı meydana gelmişti. Biz e, işte Bülent Hocam bizi çağırdı, beraber konsülte ettik. Bu tip hastaların e, ileri merkezlerde, böyle kadın doğumla genel cerrahinin beraber e, çalışabileceği merkezlerde ameliyat olması gerçekten önemli. Çünkü özellikli bir işlem, özellikli bir ameliyat ve zor bir ameliyat. Bu ameliyatı açık olarak yapan pek çok arkadaşımız var ama kapalı yapmak gerçekten bu işin üst noktası. Yani ileri laparoskopik işlem dediğimiz bağırsağın kapalı olarak o bölgesinin çıkartılıp tekrar birleştirilmesi işlemi özellikle bir işlem. Bu hastalarda özellikle olayın sadece kadın doğum kaynaklı bir durum olmadığını, sadece hastanın cinsel hayatını etkilemediğini, sosyal hayatını, gün içi psikolojik durumunu, bunların hepsini etkileyen bir durum olduğu unutulmamalı. Bu tip ameliyatların ileri düzey merkezlerde yapılmasının uygun olduğunu, uygun olduğunu düşünüyoruz biz.
Yaklaşık yedi saat süren operasyonun ardından hastanın sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi.
Hastamız postop iyileşti. E, gayet iyi, bir sıkıntısı yok. Şikayetleri düzeldi. Gayet memnun. Bize de teşekkür ediyor. Bu vakalarda e, bir ilk cerrahi de önemli endometrioziste. E, çünkü o nodüller çıkarılabil, e, çıkarılamazsa e, ikinci defa ameliyat yapmak daha da yapışıyor ve daha da zorlanıyor. E, endometriozis yapışık vakalardaki ilk cerrahinin e, tam olması gerekiyor. O yüzden gerçekten büyük merkezlerde yapılmasını da tavsiye ediyoruz.